Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün bir oyunumuzu oynayacağız. Ta- tahmin ettiniz zaten, ok atacağız. Ama güzel olacak, geleneksel okçuluk. Evet, bir başla diyelim. Sonraki etap. Hiç hemen bırakıyorum arkadaşlar. Hiç bekletme falan yok. Evet, güzel gitti. Bu zor herhalde. Yo. Ah be. Ah be, oradan vurduk. Oo. Evet, ortadan. O iki ortadan. Yine ortadan. Bu ne acaba? Bir de burada dönerek var arkadaşlar.
Arkadaşlar sesim az geliyorsa benim sesim biraz ince olduğundan sesim az geliyor. O, bu sefer hiç nişan almadım. Nereden? Yine oradan. Nereden? Yine oradan, aynı yer. Hemen bırakacağım bu sefer arkadaşlar. Ah be. Hadi be. Sonraki etap. Nişan almadan attım arkadaşlar. Ah be. Ortadan yine biraz sayılıyor. Ah be. Çok zor. Kolay. Onu ben isteyerek attım.
Bunu isteyerek atmadım. kırk yedi puan aldı. otuz dokuz ama üç, dört. Evet. Fazla bir puan aldık. İşte bu biraz zor. Ben bunu yaparım. Benim için bebek oyuncağı. Yanlışlıkla oldu. yirmi dokuz puan. Tam tutturmuşuz. Çabuk dön, çabuk dön, çabuk. Sürem bitiyor arkadaşlar. Nişan alamam. Oh, sonunda bıraktım ya. Atamadım ki. Çabuk, çabuk sürem bitiyor. Çabuk dön, çabuk dön. Arkadaşlar şunu bıraksam mı ki hemen? Oo, arkadaşlar tam dönerken. Bak bunu atabileceğim bilmiyordum. Eyvah eyvah. Bunlar benim için bebek oyuncağı değil. Bebek oyuncağı diyecektim. Oradan beyazdan vurunca demedim arkadaşlar. Nereden vurduk? Yine mi? O, o aynı yerden. Şanssızlığımız gidiyor. Hadi. Yeah. Biz her zaman kazanırız kardeşler. Eyvah. otuz yedi puan yirmi dokuz puan olacakmıştı. Aha. Vallahi ben bunu bilmiyordum ama bunun çıkacağını. Ah be. Direkt bıraktık. Buna nişan alacağım arkadaşlar. Nasıl ya?
Yine mi oldu ya böyle? Olacak. Olmadı. E otuz altı puan da iyidir. E aynıyı verdi bu. Dur bir dakika, dur, şurada bir şey çıkıyor. Bu ne? Yine de şeyini yakınlaştırdık biraz. Bunu ben kuleye sapladık. Adamın karnına atacağım arkadaşlar. Orta. Arkadaşlar nasıl attım onu ya? Arkasına atsak ne olur acaba? Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır ya. Bu yalan arkadaşlar. on bir dakika olmuş. otuz üç puan. otuz üç puan tam denk gelmiş. E yine aynısını veriyor bize hep. Bana hepsi hep aynı gel. Oo.
Tak. Eh, bu da iyidir. Bu hiç iyi, bu da iyidir, tamam. O ortadan attım. Ben oraya atmayacaktım ki. E yine de ortaya gitti. Herhalde yapamadıklarımızı çıkarıyor arkadaşlar. Nereden? Arkadaşlar ben hiç nişan almadım. Nasıl şanslı o öyle? Eyvah, sekiz kalmış. Şuradaki iki bin şeyi alayım. Beyaz. Kırmızı. E burayı biz yaptıktı ki. Yapamadıktı ki. <laughs> Obo. Arkadaşlar nasıl attım onu? Nasıl gitti oraya öyle? Kırmızı. Hadi. Ya. kırk beş otuz dokuz. Nasıl? Eyvah eyvah. Orta. Hadi. Arkadaşlar nasıl? Nasıl attım onu ben? Kırmızı değil mi? E bu biraz zor çünkü arkadaşlar. E hadi. Kırmızı git. Ah be. Ama bu sefer atarım ya. İnşallah atarım.
Hadi. Hadi çabuk. Lütfen. Lütfen diyemeyeyim bence. Şanssızlık. kırk beşe kırk bir. Yok kırk altı. Ben kırk beş sandım orayı. Ana. Omuzumdan vurmuş gibi oluyor bence. Ah be. Anam. Nereye? O. Nereye gitti? Ah be. Yine niye oraya getirtiyor? Alın. A, yine aynı yerden. Kırmızıdan gitsin lütfen. Oh. yüz altmış beş. altmış olmamız, altmış bile olamadık be. Nereye gidiyoruz? Oha. Oha abi. Eh yine de vurduk. Buna şans denir. on sekiz dakika oldu. Hadi. Ah oha, içinden geçirdik ağacın. Kırmızı yer lütfen. Ah be. Tekrar. Ama bu sefer yapacağım.
Hadi. Ah be. Ya hedefim ah. Ah be. Evet. Ya niye böyle gidiyor şanssızlık? Lütfen kırmızıya gitsin. Ah be. Bu ne? Arkadaşlar biz bunu yapamayacağız gibi görünüyor. Arkadaşlar bunun devamı gelsin. Like'lara basın ve abone olun bunun devamının gelmesi için. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Güle güle iyi uyuyun. Allah rahatlık versin.